Kaya geliyor, dikkat.
Anlaşıldı. Teşekkür ederim. Cross tarzı sporlarda kayak ve benzeri ee, nasıl diyeyim, insanın dengesini, yaşamındaki her şeyi değiştiriyor yani denge olarak.
Kesinlikle. O denge kurulmazsa zaten e, motocross'un da denge kurulacak bir hayat bırakamayacağı söylenebilir. En tehlikeli sporlardan birisi denilebilir maalesef.
Gerçekten.
O sebepten kaynaklı olabildiğince her yönünden hazırlanmak lazım.
Ekipman olsun, eğitim olsun. Yani eğitimsiz yapılacak bir şey değil bu kesinlikle.
Evet evet, şehir içerisinde zaten bu e, kulübün açılmasıyla beraber özellikle sana bahsettiğim rotaları belirlememin ve test etmemin ilk birinci ana sebeplerinden birisi buydu. İlk başlarda küçük rotalarla ve e, olabildiğince risksiz rotalarda e, sürüş izleyerek sonrasında yavaş yavaş yüksek mesafelere çıkış gerçekleştirmeyi düşünüyorum. Çünkü hayatında motocross'u ilk kez duyan insanlar gelip bu tarz bir dağa e, çıkabilecek durumda değillerdir. Maalesef şehrin insanında biraz e, fazla gaza gelme ve kendine özgüven, kendine güven konusu çok fazla var.
Evet,
Deneyeceklerinden kesinlikle eminim bu durumu. Fakat bunun da dengesini biz kurmalıyız kesinlikle.
kesinlikle. Yani o sorumluluk sanırım sizin üstünüzde. Çünkü insanlar bilinçsizce hani, yani bilinçsizce demeyeyim de hani bilmeden katılacaklar bu spor dalına vermek amaçlı.
Evet. Bakalım, umarım katılım gösterilir. Ee, sonrasında eğitim tarafında da olabildiğince çalışma gerçekleştirmeyi e, uygulamaya başlarız.
Tabii ki bu konuda size elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım.
Çok sevinirim ben de David. Gerçekten e, çok yardımcı olmuş olursun o taraftan. Özellikle e, şehre yeni gelen e, ve şirketin ikinci çalışanı olan birisinin direkt olarak bu tarz bir motor tarafında sevgisinin olması beni çok sevindirdi. Bu tarz olayları da her seferinde tekrarlayalım.
Evet evet, kesinlikle bu. Yani buraya çıkana kadar ki yaşadığımız heyecan, adrenalin gerçekten özellikle o kaya üstümüze de gel gelirken siz haber vermeseniz sanırım ufaktan bir dalma vardı soğuktan bende. Maskemi takmayı unutmuşum.
O o evet, o donukluk herkeste oluyor maalesef. Fakat e, ben de bugün gözlüğümü almayı unuttum. Gözlere çok fazla kar tanesi çarptı. Fakat kaya direkt ani geldiği için ben de neredeyse son saniyede kurtardım denilebilir.
Sen bir dahaki davaya ben geçsem olur mu?
Ha, tabii ki tabii ki. Tabii ki.
Çok teşekkür ederim.
Acelemiz var diye e, şey yapmayalım, dikkatsizlik yapmayalım.
Tabii ki.
Olabildiğince yine dikkatli şekilde devam edelim. Gaza basmamaya dikkat et. Direkt olarak e, boşa alıp geç, gerçekleştirebiliriz.
Anlaşıldı.
Gitmiş olanı taş engel sağlamış, dikkatli ol. Düşük eğimli rotalarda iniş sırasında da gaz kontrolü sağlamak gerekiyor fakat e, böyle dik bir ve yüksek eğimli rota içerisinde iniş sırasında gaz kontrolüne gerek kalmıyor denilebilir.
Anlaşıldı.
Var mı, iyi misin? David.
Çok sizi tehlikeye atmak istemedim. Orada sıkıştırmak için.
Evet, şey, motorda sıkıntı var mı?
O yüzden bakayım en azından.
Şasisini kontrol
Sanırım su kaynatıyor da motorum.
edelim demiyorum. Bir şasisini kontrol et. O düşüşte biraz yamulma olmuş olabilir. Çantadan bir tamir tesisatlarını çıkarayım ben senin. Bekle böyle.
Şunları al da sen. Depoyu bir sıkıla.
Alo. Şu an geliyoruz. Yoldayız yani ama biraz uzun sürebilir. Efendim? Yani bir on dakikayı bulabilir. Tamamdır o zaman, sıkıntı yok. Adamların işi varmış çok diyor.
Hı. Kendileri zaten on dakika içerisinde bizim geleceğimize kadar kendisi suçun üzerindeki suçlamanın cezanın yarısını ödeyecektir zaten.
Kesinlikle.
Tura devam edebiliriz o zaman.
Nasıl uygun görürseniz. Eğlenceli yani.
Dönüş yolunu e, farklı yollardan sağlayalım, rotalardan. Şehre doğru geçiş yapalım.
Evet evet, farklı bir rota güzel olabilir. Sanırım bir miktar idare edecektir bize.
Umuyorum bakalım.
İyi. Bakayım.
Bir küçük düşüş yaşadım.
Ee, gelmemi ister misiniz?
Yok, bir kontrol edeceğim. Çıkış yapabileceğim yere bakıyorum.
Motorunuza göre altı yönü müsait gibi duruyor.
Evet evet.
Devam edelim.
Şeyi soracaktım size mesela bazı insanlar bu nasıl desem enduro ya da cross yaparken bu alkol tüketimini çok fazla yapıyorlar. Bunun nasıl bir bakış açınız var?
Şimdi e, düşündüğümüz zaman sarhoşluk derecesini vermeyecek derecede tüketimi aşırı derecede e, bir etkisi bulunmayacaktır. Çünkü bu taraftan alkolün verdiği adrenalinle beraber e, daha net kararlar verme tarafı motocross'ta geçerli oluyor. Fakat sarhoş edilecek derecede yüksek alkol dereceli yüzdeli e, kullanım tarafında kesinlikle olmaması gereken bir işlem.
Kesinlikle, yani ben de onun için sordum. Yani bir tık hani nasıl diyeyim cesaret, özgüven getiriyor bana. Yani ufak bir miktarda kullanıyorum ben. Hani sizin için sorun olmaz, olur mu olmaz mı onu öğreneyim diye sordum.
Evet. Yok yok, sorun değil. Dediğim gibi adrenalin tarafında eskiden eğitmenlik döneminde biz de kullanıyorduk fakat artık yeterince vücuduma adrenalin dolduğunu düşünüyorum ben. O sebepten kaynaklı ekstra bir
Evet.
Sebepten kaynaklı eksik.
kullanım gerçekleştirmiyorum.
Benim sizin kadar tecrübem yok fakat hani eee, hani bir miktar cesaret ihtiyacım oluyor bazı yüksek kesimlerde işte atlama ve benzeri rampalarda korku var.
Ya olabildiğince her türlü e, soğukkanlı olmak lazım. Az önceki düşüş sırasında örneğin amatör birisinin olması takdirinde o düşüş etkisiyle beraber normalde motocross üzerine dengede durmak mümkün. Fakat e, tecrübesiz birisi olsaydı bu durumda korkusundan kaynaklı düşerdi.
Kesinlikle, bir de özellikle bu havada karlı.
Evet. O kaymamın sebeplerinden birisi de işte her türlü aksilik gerçekleşebiliyor. Ee,
Evet.
Ee, kar
kardan kaynaklı olarak bu rotada daha önce karda gitmemiştim. Alışkanlıktan kaynaklı direkt rota alışkanlığıyla ee, orada ara gazın yanlış verilmesi uçmama sebep oldu.
Bir de sanırım eee, zemin olarak yumuşak bir zemin var. Karda yağınca iyice bir balçık şekline gelmiş.
Evet, kesinlikle. Ee, burası zaten bayağı çamurlu bir yol olduğu söylenebilir. Aşağı tarafta bir kereste fabrikası var bildiğim kadarıyla. Burada kamyonların da çok fazla geçmesiyle beraber ayrıyetten yağmur da çok yağıyor bu bölgede. E, toprağın kamyon geçmesine rağmen sıkılaşması beklenirken daha da çamurlaşmasına sebep oluyor.
sebep oluyor.
Islak olunca.
Evet.
Evet.
E, o sebepten kaynaklı yavaş yavaş ben o rotaya alıştığımdan kaynaklı o şekilde sürüş mekaniklerimi gerçekleştiriyordum. Karda beraber e, biraz daha farklı bir sürüş rotası belirlemek lazım. Sürüş mekaniği
Sürüş
Bu da güzel bir
belirlemek lazım.
mekaniği belirlemek lazım.
tecrübe.
Kesinlikle.
Kesinlikle.
Karda motor kullanmayı çok istiyordum. Hani asfaltta bir tık sıkıntı u- üretebiliyor ama hani yumuşak zeminde gayet hoşuma gidiyor kar.
Kesinlikle.
Kesinlikle.
Özellikle e, az önce yaşadığım gibi düşüş durumlarında e, çok
Evet.
Çok daha olumlu.
daha olumlu sonuçları gerçekleşiyor. Her ne kadar dengede durmak biraz daha sorun olsa da kar üzerine düşüldüğünde e, en azından herhangi bir olumsuz vücut üzerinde olumsuz bir etkisi olmuyor.
Sizin tulumunuz da gerçekten çok güzelmiş.
Teşekkürler, teşekkürler. Buralarda da aslında senin üzerindeki de benziyor. Fakat orijinaline yakın bir şey yapmaya çalışmışlar sanırsam.
Sanırım.
En yakın zamanda da e, aklımda kesinlikle Hollanda'dan isteyeceğim senin için.
Yani bir
Direkt olarak gelsin. En iyi ekipmanlarla tekrarlayalım bunu.
bir ekipman olduğu zaman işimizi görecektir.
Kesinlikle kesinlikle.
Çünkü cross enduro hani düşmem diyen bir insan yaptığı bir spor değil.
Kesinlikle. Cross sporu zaten direkt olarak hani e, motora binen insan düşer zaten. Fakat özellikle motocross tarafında düzgün düşmek denilen bir tabir, işlem vardır. Bunu zaten eğitimlerde öğretiliyor.
Kesinlikle düşmeyi bilmek.
Bu düzgün düşmek olayını gerçekleştirmek için tesisat gerekli. Çünkü sırt bölgesinin çaprazına düşmek e, normal süreçte sırt omurgada ve sırtın üst tarafında, omuz tarafında çıkmaya kadar sebep olabilir. Fakat burada koruyucu malzemeler, giyim kıyafetleri sayesinde, ekipmanlar sayesinde sırt bölgesinin çaprazı durumunda yüksek dereceli bir korumamız oluyor. Bu sebepten kaynaklı çok daha yüksek oranlı bir e, işlem kazanç gerçekleştiriliyor.
Evet evet. Ben eskiden sadece pardon.
Olabildiğince ya sorun değil, dinliyorum.
Ben eskiden sadece mesela mont giyiyordum, eldiven takıyordum, kaskımı takıyordum, diyordum ki bu kadar yeterli. Önceden uzun yol motorları kullanıyordum genelde cruiser tarzında. Ee, bir anda nasıl olduysa ben de anlamadım ama hani satıp bir anda şey aldım, yani nasıl diyeyim, cross tarzı bir motor almıştım.
Hı,
Ama gene hani pantolon ve ayakkabı giymiyordum. Sonrasında bir gün arazideyken, yani hard bir araziydi. Hani yerde sürekli kaya ke- kayanın parçaları bayağı kesici oluyor. Onun üstünde giderken bir anda devrildim ve hani direkt yere kapaklandım. Dizimin üstüne düştüm. Bu da dizimde eee çatlağa sebep oldu.
geçmiş olsun. E, herhangi bir kalıcı hasar oldu mu?
Herhangi bir
Yok, bir kalıcı hasarlığı yok. Sadece eee, nasıl diyeyim, iyileşmesi uzun zaman sürdü. Hani herhangi bir şekilde yere dizimi koyduğum zaman anında şişmeye başlıyordu.
Anladım. Tekrardan çok geçmiş olsun. Dediğim gibi bu doğru düşmek olayını kavranıldığı zaman ve o şekilde öğrenildiği, gerçekleştirilebildiği zaman neredeyse sıfır hasarla beraber en kötü düşüşü bile atlatma şansın oluyor.
Teşekkür ederim.
Olabildiğince bunun hepsini gerçekleştirmek lazım. Motocross biraz aslında hani tek seferde bineyim ve gaza basayım tarzında bir işlem değil. İnsanlar scooter'la ka- karıştırıyorlar bunu. Ee, bin ve git tarzı bir işlem değil. Bunun net olarak öğretilmesi ve öğrenilmesi gereken bir spor. O sebepten kaynaklı eğitimsiz yapılması direkt olarak e, bence ölümdür. Bu şekilde de gerçekleştirilmemesi lazım.
Kesinlikle cinayet de denilebilir.
Kesinlikle bunu eğitimini vermeden gerçekleştirilen rehber için bu tarz bir e, söylemde de bulunabilir tabii ki.
Daha önce bu taraftan geçiş sağlamadım. Ee, bir rota taramasını yapalım. Dikeyliği. Ondan sonra inişi gerçekleştirelim. Yayan gerçekleştirelim taramayı.
Anlaşıldı.
Nokta buldum fakat biraz fazla riskli olacak. Sen herhangi gözüne bir yer kestin mi?
Ee, Benim buldum da burası da çok fazla hard olur. Yani üstümüzdeki ekipmanlarla biraz sıkıntı.
Evet evet. Ee, o taraf değil fakat şu tarafta bir tane var. Çok küçük.
Arka tarafta.
ee, evet. Gel motorla kontrolünü sağla bize. En son bakalım inebilir misin? Ona göre gerçekleştirelim. Buradan iniş yapabilir misin?
Ee, sanırım yapabilirim.
Amca olabildiğince yavaşlayalım. Çok da frenlememeye çalış.
Evet, kayabilir.
Sonra, evet evet.
Bakın dikkat ederek. İyi, önce olarak siz inebilirsiniz.
Motorun arka tekerini şu sağ tarafta bir çukur kaya var. Gördün değil mi onu? Geçişini.
Olumlu.
Oraya ver, çaprazlamasını iniş gerçekleştir. Direkt olarak izle, o şekilde de gerçekleştirebilirsin.
Anlaşıldı.
Tamamdır, güvenli. Sonda yavaşlamaya çalış. Kayaya çarpış gerçekleştirme. Sorun yok değil mi?
Yok, olumsuz.
Yavaş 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 yavaş.
İyi misin, iyi misin? David.
Uf. Biraz vurdum alt tarafı. Buraya geldi. Motor gitti galiba ya.
Halledilir, halledilir. Sorun değil o. Çekelim şunu. Devam, devam.
Allah'tan elektroniği çok yok motorun.
Evet evet, sorun değil. Sen gel bu tarafa. Gel gel, bırak onu orada. Gel bu tarafa. Üste kıyafetlerini çıkar hemen. Şimdi hipotermi riski oluşmasın. Bekle, geliyorum hemen, bekle.
Tamamdır.
Vücudunu ovalasın.
Uf.
Hadi yan hadi.
Uf.
Tamam, şu pantolonunu şu taşın oraya as. Dur. Alayım ben pantolonunu, bekle.
Sert düşmedim, suya düştüm ya.
Ha, tamam, sorun yok. Problem yok. Şu an ateşle beraber hipotermi riskin kalmaz. Arka tarafına taş olduğundan direkt yansıtır onu. Yani düşüş falan sorun etme şu anda. Olabildiğince ısınmaya odaklan.
Hı hı.
Bacaklarda vesaire bir kaşınma var mı?
Efendim?
Bacaklarında bir kaşınma var mı? Ayak bacak. Herhangi bir kaşınma.
Biraz
Ama olabildiğince onları da ateşe doğrultmaya çalış.
anlaşıldı. Bir dahakine yedek çamaşır getirmemiz lazım.
Kesinlikle kesinlikle. Bu tarz durumlar benim de çok başıma geldi. Öyle dert edilecek bir şey değil. Kafanda bir soru işareti olmasın. So, olabildiğince ısınmana bak sen şu an.
Isınmana bak.
Bu ekipmanların su geçirmez olanları vardı. Keşke ondan alsaydım.
Pantolonu çıkarmama sebeplerinden birisi o aslında. Ee, seni de aslında uyarsam iyi olurdu fakat ee, aklıma gelmedi maalesef.
Ya bu ucuz
O
O
olanlardan aldım ben.
mağazada olduğunu sanmıyorum pek fazla. Ondan kaynaklı
ondan
Evet evet.
ekstradan söylemedim.
kaynaklı ekstradan söyle.
Biz ondan yakın zamanda almamız lazım böyle havalar için.
Evet evet, halledilir, sorun değil. Titreme geçti değil mi? Kaşıntı.
İyiyim iyiyim galiba. Biraz ısındım ya.
Tamamdır, şu üzerindekiler kurusun. Pantolon yüksek ihtimalle kurumuştur yavaş yavaş.
Hı.
Taşın yansıttığı ısıyla.
Taşın yan
Dur bir kontrol edelim. Of. Taşa dokunmamaya dikkat et. Ee, ateşin ısısıyla çok yanmış.
Bayağı sıcak olmuş.
Al sen direkt pantolonunu.
Aa, bu çok sıcak.
Geç geç. Motora geçelim.